Manşete hoş geldiniz. Karga kafası, kafalar yandı demiş. Evet, pek çok kafa yandı ama benim kafam net. Dolayısıyla bu yaşanan son anayasal kriz veya yargı yargıda kaos. Dünden bu yana işte tek gündem bu. Bu konularda ne düşünüyorsun? Kafam gerçekten çok net. Yani ne düşündüğüm de belli ve birazdan anlatacağım. Şimdi ne olacak? Elinin körü olacak. Yani neye göre? Kime göre? Anlatabiliyor muyum? Ee, kim kimi nasıl dikkate alacak? Daha önce nasıl dikkate alıyorsa şimdi de öyle dikkate alacak. Kimin borusu ötüyorsa, onun kimin sesi gür çıkıyorsa onun dediği olacak. Yani bir haydut devlette, bir despot rejimde nasıl oluyorsa öyle olacak. Siz orada bir siyaset, bir yerleşik düzen, kurumlar, bürokrasi, ne bileyim yargı, hukuk, anayasal düzen falan olduğunu mu zannediyorsunuz? Öyle miydi? Yani on yıldır adım adım böyle bir noktaya geldi. Şimdi ne olacak? Kusura bakmayın, elinin körü olacak. Kafalar yandı. Hayır, benim kafam yanmadı. E, fakat şu da var, Bülent Çelik karikatüründe. İşte Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, İlk Derece Mahkemesi böyle bir çarpışan oto resmetmiş. Herkes birbiriyle artık çarpışıyor falan. Bir tür ben de T R yedi yirmi dörtteki yazının başlığını öyle atmıştım. Silahlar çekildi. Kriz çatışmaya döndü, silahlar çekildi, silahlar patlıyor. Guguk Devleti. Ha işte tam anlamıyla Guguk, Guguk Devleti'ne döndü. Karga, karga kafasından getirdim gene. Memleket Guguk Devleti'ne döndü. İki karikatür çizmiş son yirmi dört saatte. Bir kafalar yandı, öbürü de Guguk Devleti. Büyük bir kaos yaşanıyor, kabul ediyorum. Fakat siyaseten de çözüm belli, ne yapılacağı da belli, nasıl tutum alınacağı da belli. Esasen ortada evet bir kriz var fakat kriz yönetimi yok. Yani e, krizden daha önemlidir bir kriz yönetimi olması. Eğer kriz yönetimi yoksa herkes onun altında kalır. Herkes krizin altında kalır. Evet, sistem çökmüştür. Yani sistem ne zamandır çöktü zaten. Fakat e, bunun yönetim becerisi ve buna direniş becerisi var mı? Eğer birileri krizi yönetemiyorsa veya birileri kriz yönet, e, krizi yönetmiyorsa e, birilerinin de buna itiraz etmesi icap eder, direnmesi icap eder. Ve direnişin örgütlenmesi icap eder. O var mı?
Bekleyip göreceğiz. Umut var mı? Bekleyip göreceğiz. Önce bir hadiselere bakalım. Hadiseler şu. Şimdi Türkiye tarihinde bir ilk oldu. Aslında bu bir ilk değil. Birazdan bakacağız ama öyle deniyor. Hadi diyelim biz de koroya katılalım. Türkiye tarihinde bir ilk. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Can Atalay hakkında verdiği ihlal kararına uyulmamasını hükmetti. Anayasa Mahkemesi kararına. Hak ihlali kararına imza atan üyeler hakkında da suç duyurusunda bulundu. Şimdi esasen bu bu karara uymuyoruz falan meselesinin altında birkaç madde var ve satır aralarında kaçan e, bazı e, mühim noktalar var. Bu kimin e, kararı? Saray nasıl bakıyor? A K P nasıl bakıyor? Satır aralarında neler var? Ve satır aralarında benzeşen kelimeler, tekrarlanan ifadeler ve üslup. Bu üslup içerisinde herkesin birbirine had bildirmesi. Şimdi birazdan ona bakacağız. Yani Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'ne haddini bildiriyor. Ama e, bir yönüyle işte beni tehdit etti falan diyor. Kendisi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne parmak sallıyor. Yani herkes birbirine parmak sallıyor. Herkes birbirine diş geçirmeye çalışıyor. Hepsi satır aralarında var. Teker teker bakalım. Orada tabii Yargıtay Onursal Başkanı Profesör e, Sami Selçuk ki bu tür durumlarda hemen dikkatlerin üzerine çevrildiği bir isim. Bu olamaz. Herkes anayasa madde yüz elli üç uymak zorundadır. A Y M hak ihlalleri konusunda yetkili makamdır. Ortada hak ihlali varsa son sözü A Y M söyler diyor. Fakat hani biz de sadece koyup geçelim. Yine Profesör Doktor Şule Özsoy Boyunsuz, anayasa hukuku profesörü, Anayasa Mahkemesi nihai olarak anayasayı yorumlar. Üst mahkemeler arasında hiyerarşi değil, yetki ve görev ayrımı vardır. Yargıtay sadece temiz, temyiz mahkemesidir. Anayasa Mahkemesi'nin üstünde değildir filan diyor. Yani tekrar hukuku, anayasa hukukçuları, hukukçular falan anlatmaya veya işte bir takım maddelerin veya bir takım kurumların, kavramların altını çizmeye çalışıyor. Fakat bu zaten biliniyor. C H P Genel Başkanı bu karar düpedüz bir darbe girişimidir. Karar meclisi anayasaya, A Y M'nin tüzel kişiliğine karşı bir darbe girişimidir. Çok üst perdeden cümleler kuruluyor. Daha sonra da gereği yapılmıyor. Birazdan bakacağız. Barolar Birliği bu karar anayasal düzene karşı açık bir başkaldırıdır demiş. E, fiilen ortadan kaldırma çabası diyor. Ve e, Yargıtay Yüksek Disiplin Kurulu'na başvuracağız demiş. Bu da bir yol, hukuki bir yol. Ankara Barosu Yargıtay Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı tasfiye etti açıklamasında bulunmuş. Barolar, Türkiye'de baroların olduğunu görmüş olduk bu vesileyle. Ne zamandır yoklardı. Açıklamalarıyla en azından kendilerini gösterdiler. Ama İnsan Hakları Derneği hep vardı. Hukuka darbe demiş ve geniş bir açıklama yayımlamış. Şimdi şeye bakalım. Yargıtay üçüncü Ceza'nın kararına bakalım.
Yargıtay üçüncü Ceza'nın kararında üç vahim altı çizilecek konu var. Burada işaretledim. Tek tek işaretledim. Cımbızladım. bir. Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyulmamasına. Bundan dolayı yargılanır bu üyeler. Yargıtay yargılanır tepeden tırnağa. iki. Meclise parmak sallıyor. Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesine yönelik işlemlere başlanması için kararın bir örneğinin meclis başkanlığına gönderilmesine. Hemen düşürün diyor vekilliği. Hemen uyun kararıma diyor. üç. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kabulü yönünde oy kullanan Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında gereğinin ifası için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurunda bulunmasına. üç. Bütün bu konularda gerçekten yargılanacak bu insanlar ve bunun hesabını verecekler. Yarın öbür gün hukuk ülkeye döner ve bunlar da hayatta olursa tabii. Fakat Anayasa Mahkemesi üyelerini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyorsun. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçecek Anayasa Mahkemesi üyeleriyle ilgili olarak. Garabete bakar mısınız yani? Üç büyük garabet, üç büyük suç. İzzet Özgenç, ceza hukukçusu, Türk ceza hukukunun da mimarlarından biridir. Yargıtay üçüncü Dairesi'nin Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında suç duyurusu üzerine ilk defa İzzet Özgenç de edebini bozmuş. Yani şimdi onun açıklamasını da tek tek altını çizerek cımbızlanacak yerleri beş noktada cımbızladım sizin için anlaşılır olsun diye. Diyor ki Yargıtay üçüncü Dairesi'nin meclise parmak sallaması, yani <laughs> milletvekilinin düşürülmesi talimatı vermesi, parmak sallama benim lafım, talimatı vermesi bir haddi aşma örneğidir diyor. Direkt kelime kelime bir. İki, evet Anayasa Mahkemesi'nin diyor hak ihlali kararı Can Atalay ile ilgili hukuken sorunludur. Yani bunu hukuken tartışabilirsiniz. Hukuken bu karara katılmayabilirsiniz. Ama diyor kararın yok sayılması hukuken mümkün değildir. Buna, buna uy- uyacaksınız. İzzet Özgenç de Anayasa Mahkemesi kararını problemli buluyor ama uyacaksın diyor yani. Bir kararı problemli bulmak ayrı bir konu, uyup uymamak ayrı bir konu. Uymak zorundasın. Kararı problemli bulmaya devam edebilirsin, sorunlu bulmaya devam edebilirsin. İkinci konu da buydu. Üç. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi üyelerinin Anayasa Mahkemesi tarafından tehdit edildiğinden bahsetmesi ve Anayasa Mahkemesi üyeleri hakkında Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulun, suç duyurusunda bulunulması bir skandaldır demiş hoca. Dört. Yargıtay üçüncü yol gösteriyor. Yargıtay üçüncü Dairesi'nin söz konusu kararı yargısal karar mahiyeti taşımakta ve bu nedenle geri alınmalıdır diyor. Yolda gösteriyor. Evet, bu karar geri, geri alınabilir.
Ancak bu şekilde temizleyebiliriz bir hukukun namusunu diyor hoca. Ve <laughs> evet, edebini bozduğu yer. Beşinci nokta. Yani beşinci husus altını çizdiğim, cımbızladığım. Bu kriz Yargıtay Başkanlığı postunda oturan ve sadece tuzluk görevi ifa eden kişi olmak üzere ilgililerin istifasını gerekli kılmaktadır demiş. Yargıtay Başkanı'na da tuzluk demiş ve herkesi istifaya davet etmiş. Kararı geriye alın ve istifa edin. Yani çözüm bu diyor. Tekrar hukuka dönülmesi için. Metin Günday Anayasa yüz elli sekizi hatırlatıyor. yüz elli üç evet Anayasa Mahkemesi kararları kesindir vesaire. yüz elli sekizde de diyor ki Metin Günday da idare hukukçusudur, profesör doktor. Duayenlerdendir yani. Yargıtay ve Danıştay dahil diğer mahkemelerde a, mahkemelerde Anayasa Mahkemesi arasında çıkabilecek ola, olası görev uyuşturmazlıklarında dahi A Y M'nin kararı esastır diyor. Yani herhangi bir uyuşmazlık söz konusu olduğunda da nihai olarak A Y M kararı esastır diyor. Kurallar böyle. Erinç Sağkan da gene yol göstermiş. Barolar Birliği Başkanı. Dedim ya, yani Erinç Sağkan ismini düşündüğümde hatırlayamam. Barolar Birliği Başkanı kimdir diye Google'da tarama yapmam lazım. Ama böyle en azından bu krizde dahi olsa ortaya çıkmaları iyi. Birliğimiz tarafından Barolar Birliği, anayasayı yok sayan ilgili daire üyeleri bakımından görevden el çektirmeye davet yaptırımının uygulanması için Yargıtay Yüksek Disiplin Kurulu'na yarın itibariyle gerekli başvuru yapılacaktır diyor. Evet, yani bu da bir yol. Yargıtay Yüksek Disiplin Kurulu görevden el çektirilmesi. Peki meclis ne yapabilir? Esasen çözüm basittir. Sırrı Süreyya Önder de bunu yazmış. Yargıda kaos yaşanıyor. Evet. Herkes yani siyaseten çözüm belli. Ben benim söyleyeceğim şey siyaseten. Hukuken yapılacak konuları bilemem. Hukukçular zaten biraz evvel de dile getirdim, sıralamışlar. Yani karar geri, geri alınabilir, görevden el çektirilebilir ve istifa edebilirler filan. Yargıtay'ı kastederek söylüyorum. Meclis ne yapacak? Meclisin yapacağı şey de basit. Anayasa Mahkemesi kararına göre tutum alacak. Can Atalay hakkındaki Yargıtay kararı genel kurulda okutulmayacak, iade edilecek üstüne üstlük. Yok sayılacak. Bunu yaparsanız kimse bir daha böyle bir şeye cüret etmez, edemez. Bu kadar basit. Ee, şey de bunu yazmış. Ee, tam metni bu. Türkiye Büyük Millet Meclis Başkanlığı'na. Diyor ki e, bu karar diyor, bu, e, bu fütursuzluk başta Meclis Başkanlığı olmak üzere meclis tarafından yok hükmünde sayılıp hak ettiği cevabı almalıdır. Anılan hüküm Meclis Genel Kurulu'nda okutulmayıp iade edilmelidir. Aksi halde kendi nöbetimde bunu okutmayı kabul etmeyeceğimi bildirmek isterim. H D P kontenjanından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder. Yapılacak şeyler belli. O arada e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Danışma Kurulu toplanıp işte bir tutum belirleyecekti. Fakat iptal edilmiş. E, Türkiye saatiyle on yedide yapılacak toplantı. Bu durumda diyor, Bu krizi gündemde tutmak ve bu darbe girişimini, darbe girişimi diyor C H P Genel Başkanı Özgür Özel, bu darbe girişimini gündemde tutmak amacıyla bugünden itibaren Me- Meclis Genel Kurulu'nu terk, et, terk etmeme eylemine başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hiçbir şey demiyorum. Devam. Alican Uludağ iktidar içindeki bir kaynağın kendisine Yargıtay Dairesi'nin Can Atalay kararı için okuduğumda karar sanki Cumhurbaşkanımızın bir danışmanın ağzından çıkmış gibi ifadesini kullandı diyor. Yani Cumhurbaşkanlığında yazıldı karar demeye getiriyor. Alican Uludağ deneyimli bir muhabir, Deutsche Welle'de çalışıyor. Peki Cumhurbaşkanlığı danışmanları ne dediler? İki danışmanın ifadesi var ve burada gerek Cumhurbaşkanlığı danışmanlarının gerekse M H P'de e, hukuk kökenli bir ismin ifadelerinde tekrar eden kelimelere dikkat çekmek istiyorum. Bu da bu yayına özel bir cımbızlama. Çalıştım sizin için bugün. Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanlığında e, baş danışman görevini düzenliyor ve dönemin, yani düzenin, dönemin, rejimin neyse mimarlarından. Şimdi uzun bir açıklama yapmış. Burada bir iki konu var. Diyor ki, sarıyla işaretledim. A Y M'nin verdiği kararlar yargısal aktivizm demiş. Aktivizm kelimesine dikkat çekiyorum. Yani diyor ki Yargıtay, şey anayasa aktivistliğe sonu, soyundu. Anayasa, şey, Anayasa Mahkemesi aktivistliğe soyundu. Anayasa Mahkemesi e, eylem yapıyor. Anayasa Mahkemesi rejime direniyor. Yani baş kaldırdı. Anayasa Mahkemesi üyeleri isyan etti. Bunu söylüyor. Aktivizm bu. Yargısal aktivizm demişler bir de adına. Bir de milli yargı demiş. Ne demekse. Ayrıca Yargıtay'ın kararı turnusoldur, herkes yanımızda hizalansın demiş. Şimdi anlıyor musunuz? Yani olay sarayda, saray konuda son derece taraf bu durumda. Yargısal aktivizm, milli yargı ve Yargıtay kararının yanında hizalanacaksın. Bu bir turnusoldür. Yargıtay kararının yanında hizalanmayan bizden değildir ve yargısal aktivisttir. Milli yargı düşmanıdır. Devam, cımbızlamaya devam ediyoruz. Ayhan Ogan da bir saray başdanışmanı. Ya bu adamların tinet yani beş para etmez de. Fakat en azından havayı anlatmak için söylüyorum ben. Yani nasıl kurgulandığını hikayenin anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ciğeri beş para etmez insanlar bunlar. A Y M yargısal aktivitede bulunamaz diye tweet atmış. Sarıyla işaretledim. A Y M yargısal aktivitede bulunamaz. Bak aynı laf. Aynı laf burada da tekrar ediliyor.
Sonra da işte <laughs> diplomasını paylaşmış. Diploması da açık üniversite. Yani şu kadar da yayına katıldım. Yani iki yüzden fazla televizyon yayınına katıldığın zaman tamam oluyor, otorite oluyorsun. Neyse geçelim. Şimdi Fethi Yıldız. Fethi Yıldız işte Alaaddin Çakıcı'nın avukatı. Onu serbest bıraktıran isim. Şeyde de hukuk. Parti yönetiminde de herhalde bir pozisyonu var. M H P'de. Devlet Bahçeli'nin hemen yakın çevresinde hukukçu avukat kimliği var. Ve o da upuzun bir yorum paylaşmış ama burada diyor ki hakimler ne diyorsa anayasa odur denebilir mi? Kuvvetler ayrılığı ilkesi çeşitli şekillerde zedelenebilir. Bunlardan biri de yargısal aktivizmdir. Bak, yargısal aktivizmi üçüncü kez tekrar ediyor. Mehmet Uçum'la başladık. Ayhan Ogan, ikisi sarayda danışman. Fethi de kimdi bunun adı? Fethi Yıldız da Devlet Bahçeli'nin hukukçusu, M H P. Olayın nerede kotarıldığı ve nasıl, yani yargısal aktivizm kelimesinin nasıl dolaşıma sokulduğu ve böyle diyeceksiniz falan gibi mesajlara da yansıdığını göstermesi açısından söylüyorum. Ben üç tane örnek getirdim. Siz bunu çoğaltabilirsiniz ama bu yeterli zaten. Anayasa Mahkemesi kararlarına karşı kontrol mekanizmasının bulunmaması önemli bir eksikliktir demiş Fethi Yıldız. Anayasa Mahkemesi, yani her yerde bir artık bir son şeyi koyacaksın. Yani diyelim ki hani arka iki ayağı olmayan iskemleleri üst, yan yana veya üst üste birbirine dayanarak sıralayabilirsin ama en nihayetinde bir iskemlenin arka iki ayağı olacak. Her şey bir şeye dayanacak. E şimdi siz Anayasa Mahkemesi'ne bir kontrol meka- böyle bir şey olmaz da bir kontrol mekanizması koyduğunuzda da bu sefer o kontrol mekanizmasına bir kontrol mekanizması koymanız gerekecek. Böyle bir şey yok. Her şeyin bittiği bir şey var, bir yer var. Yüksek mahkeme diye bir şey var. Batı'da İngilizce'de Supreme Court diyorlar. Supreme Court, High Court diyorlar. Yani yüksek mahkeme, her şeyin bittiği yer. Artık kararları uyulacak kesin ee, ve temyizi mümkün olmayan merciler. Yani böyle bir şey var yani. Bu da Bakan Yılmaz Tunç. Mahkeme kararlarını bahane ederek sokak hareketleri çağrısında bulunmanın kimseye yararı yoktur demiş. Bu da bir anlamda işte yargısal aktivizme dikkat çekiyor ama açıklamasında bir şey yok. Fakat A K P cenahından en dikkate değer açıklama Hayati Yazıcı'dan geldi. Genel Başkan Yardımcısı, diğer milletvekillerini şunu bunu eski yeni milletvekili, eski yeni bakanları hiç buraya getirmeye değer bile görmüyorum. Burada yaptığım cımbızlamalar gerçekten bakılması gereken konular. Ve dolayısıyla böyle bir bilgi veya duyum veya haber bombardımanına da seyirciyi e, maruz bırakmak istemiyorum. Ama Seçtiğim şeyler önemli. Bunlar yani e, belli açılardan karar mekanizmalarının içinde insanlar. Hayati Yazıcı da öyle. Siyasi hukuk iş, Hukuki İşler Başkanı, A K P'de Genel Başkan Yardımcısı. Alanı da bu. Ve yıllarca Erdoğan'ın avukatlığını yapmış bir isim. Rahatsız. Öyle oluyor, öyle olaylar olur ki analiz yapmak için konuşsan da konuşmasan da sorun. Hiç ve asla olmaması gereken öylesi bir olay yaşıyoruz demiş. Yazık, çok yazık. Devleti oluşturan erkler sorun çözümler, sorun üretmez, üretemez, birbirini çelmeleyemez. Çok net, çok açık ifadelerle rahatsızlığının altını çizmiş. Ama Mehmet Uçum öyle düşünmüyor. Dedim ya işte sarayda da bir yarılma var yani. Yani saray başka bir telden konuşuyor, A K P başka bir telden konuşuyor gibi bir durum var. Ömer Murat enteresan, dikkat çekici bir noktaya temas etmiş. Anayasa değişikliği sürecini başlatmak için yüksek yargıda kasten kriz çıkarttı diyor. Yani bak işte burada her şey birbirine girdi. Bu işi yeni bir anayasa temizler. O arada tabii ekonomiyi, şunu bunu, diğer pek çok krizi veya problemi de unutturma çabası ve elbette iki bin yirmi sekizde kendi dönemini bir kez daha işte pekiştirmesi veya aday olmasına dair bir hazırlıktan bahsediyor. Ben açıkçası Erdoğan'ın bir beş yılı, bu beş yılı çıkarıp çıkarmayacağından biyolojik nedenlerle en azından çok mümkün olacağını düşünmüyorum ama bilemeyiz tabii. Bakın, yavaş yavaş bağlıyorum. Herkes feveran halinde. Herkes ayağa kalkmış durumda. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Anayasa, Anayasa madde yüz elli üç. Anayasa Mahkemesi üyelerini yargılayamazsınız. Hakkında suç duyurusunda bulunamazsınız. Anayasa Mahkemesi üyelerini gene Anayasa Mahkemesi yargılar filan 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 filan. Şimdi dokuz üye hak ihlali yönünde karar şey vermiş, oy kullanmış. Şimdi bu dokuz üyeyi nerede yargılayacaksınız? Anayasa Mahkemesi'nde. E, üyeler kendi yargılamalarına katılamıyorlar. Hepten olay kilitleniyor, anlatabiliyor muyum? Eğer bu kadar gerçekten Anayasa Mahkemesi üyelerini, Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin yargılanmalarını ve Anayasa Mahkemesi kararlarını önemsiyorsanız iki mühim örnek getireceğim. Hani turnusol kelimesi de artık şey oldu ama e, ne derler, e, altı boşaltıldı ama turnusol diyeyim. Bir, Anayasa Mahkemesi üyeleri Alparslan Altan ve Erdal Tercan. Hatırlıyor musunuz bu isimleri? on altı Temmuz iki bin on altıda gözaltına alınarak hemen on beş Temmuz'un sabahında tutuklanarak gözaltına, e, hücreye atıldılar ve o gün bugündür içerideler. Anayasa Mahkemesi üyesiydi bu iki isim. Ve o zaman kimsenin sesi çıkmadı. Bunlar Anayasa Mahkemesi üyesidir bir dakika falan demedi.
Tuzun koktuğu yer. Tuz o zaman koktu esasen. Bir başkası, Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay ihlal kararına benzer bir kararı bundan beş yıl öncesinde, neredeyse altı yıl olacak. Ocak ayı geldiğinde neredeyse altı yıl olacak. Mehmet Altan hakkında verdi Anayasa Mahkemesi. on bir Ocak iki bin on sekiz Mehmet Altan hakkında hak ihlali kararı verdi. Neredeydiniz? Beş buçuk ay daha içeride tuttular Mehmet Altan'ı ve ancak yirmi yedi Haziran iki bin on sekizde tahliye edildi. Beş buçuk ayını çaldılar. Zaten çaldılar, beraat etti. Yani, yani yattığı süreyi hepten hayatından çaldılar, ayrı bir konu. Ama Anayasa Mahkemesi kararı o gün de uygulanmadı. Beş buçuk ay boyunca. O gün neredeydiniz? Mehmet Altan olduğu için savunmak işinize gelmiyordu. Mühim olan yani e, kimliğe bakmadan yargı kararları veya kurumları falan savunduğunuzda veya kimliğe bakmadan Anayasa Mahkemesi üyelerini savunduğunuzda işte o zaman gerçekten bir konuda samimi olup olmadığınız anlaşılır ve öyle hüküm verilir. Toparlıyoruz. Türkiye hukukun üstünlüğünde yüz kırk sekizinci Uluslararası Demokrasi, Seçim, Demokrasi ve Seçim Yardımı Enstitüsü iki bin yirmi üç yılı raporu. yüz yetmiş üç ülke arasında artık dipte yani. Rusya'nın bile altında. Avrupa'da demokratik olmayan dört ülkeden biri. Selçuk Kozağaçlı cezaevinde uzun yıllardır hukukçu, böyle bir tweet'i vardı. on beş Mart iki bin on altıda. Hukuk diye helvadan put yapmışsınız, acıkınca yiyorsunuz. Durum budur, durumun özeti de budur. on üç Kasım iki bin on yediden beri tutsak hukukçu avukat Selçuk Kozağaçlı. Anayasal düzene darbe, yargıda kaos, kriz, ne derseniz deyin. Büyük bir şey var Ankara. Denklemi çözmeye çalışıyor iktidarıyla, muhalefetiyle. Bunu yapar yapmaz ayrı bir konu, bilmiyorum. Ama belli ki bu krizle birkaç gün daha devam edecek. Yarın on Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Ondan dolayı bu işe bir ara verilir ve ondan sonra unutulur, rafa mı kalkar, başka bir şey mi olur bilmiyorum ama bu konuların takipçisi olmak gerekiyor. Bugüne kadar olmadınız, bari şimdi bu konuların takipçisi olun diyor ve manşeti yavaş yavaş kapatıyorum. Bir kere daha hatırlatacağım Patreon hesabını, join katıl butonunu. Bizim meslekte hürriyetin skalası şudur. Siyasi ve ticari gücü olanlar hakkında korkusuzca yayın yapacaksınız. Korkusuzca yayın yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Siyasi ve ticari gücü olanlar hakkında. Bizim meslekte skala budur. Beni seyircim ve okurum finanse ediyor. Başkaca bir gelirim yok. Ve bu sorumluluk işimi düzgün yapmam için de beni kamçılıyor. Seyircim ve okurum finanse ediyor ve onlara karşı sorumluluğum da işimi düzgün yapmam noktasında beni kamçılıyor.
Haliyle bağımsız gazetecilik gücünü takipçilerinden alır. Böyledir yani. Elinizi taşın altına koyun lütfen. Elinizi taşın altına koyun lütfen. Bağımsız gazetecilik ancak bu şekilde yaşar yaşatılır. Bugün sadece bu yargı konusuna çalıştım. Saatlerdir çalışıyorum. Dün akşamdan beri çalışıyorum. Kolay değil. Binlerce haber okuyorsunuz, binlerce tweet'e bakıyorsunuz ve e, bir program oluşturuyorsunuz ve bu, bu programda seyircinize orijinal bir şey, aydınlatıcı bir şey ve bir tespit, bir analiz koymaya çalışıyorsunuz. Onun için birkaç çuval keçi boynuzu yiyeceksiniz ki birkaç damla bal çıksın. Bu iş böyle bir şey. Onun için elinizi taşın altına koyun derken bunu kastediyorum. Bir sonraki manşet yayınında görüşmek umuduyla hoşça kalın.